Onu daraltayım, fermuarı çevirelim. Tamam.
Belediyenin verdiği bu imkan sayesinde hem dikiş öğreniyoruz hem ailemize destekte bulunuyoruz. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli Beyefendi'ye teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığı için.
Kursa geliş amacımız aslında hem merakımız vardı hem de eve katkıda bulunmak için, çocuklarımız için, mesleki olarak da devam etmek için. Biliyorduk ama burada çok daha iyi tecrübeler kazandık. Çok daha iyi, usta bir şekilde yapmaya devam ettik. Şu anda çok da iyi katkısı oluyor hem aile bütçesine hem bizim için, çocuklarımız için. Yani gördüğümüzü dikip giyebiliyoruz çok şükür artık. Bu kursta emeği olan herkese de çok teşekkür ederiz.